Lambamın yandığını görmekteyiz. Tekrar farklı bir tuşa basıyorum. Lambayı kapat. Bir numara tuşa basıyorum. Şu an lambam yanmakta.
Arkadaşlar merhaba. Daha önce infrared alıcımızla birkaç uygulama yapmıştık. Son olarak bu uygulamamızla 220 voltluk bir lambanın yanıp sönmesiyle ilgili bir uygulama daha yapalım. Ve özellikle evinizde kendi lambalarınızda ya da belirleyeceğiniz alıcılarınızı çalıştırıp nasıl durdurulacağı ile ilgili bir fikir sahibi olmuş olun. Aynı zamanda 5 voltla çalışıyoruz. İhtiyaç duyduğumuzda 220 voltluk bir enerjiyle nasıl kontrol sağlayabileceğimizi de öğrenmiş olalım. Kodumuzu tekrar inceleyelim. Yalnız çok fazla üzerinde durmayacağım. Daha önce de bahsettik zaten genel anlamda diğer videolarımızda ne olduğu ile ilgili. Burada Void Setup bölümünde 4. pinimin çıkış pini olarak röleyi kullanacağımı belirtiyorum. Buradaki alanda da bizim kumandamızda basacağımız tuş numarası 1 olduğunda bu 4 numaralı alandaki 4 numaralı pinimdeki rölemin enerjilenmesini istiyorum high'la. Eğer kumandaya bastığım numara tuşu 1 değilse, yani bu 1'i simgeleyen veri gelmediyse, datalar oluşmadıysa tekrar rölemin enerjisini kesmesini istiyorum. Bu uygulamayı isterseniz birçok tuşla birçok evinizdeki lambayı da kontrolünü sağlayabilirsiniz. Uygulamamızı Arduino'muza atalım ve gerekli bağlantıları yaparak uygulamamızı çalıştıralım.
Evet, uzaktan kumandamızla bir 220 voltluk evlerimizde bulunan lambamızın çalıştırılması uygulamasını yapalım. Bunun için bir 220 voltla özellikle lambayı çalıştırmak için bir röle kullanmamız gerekiyor. Rölemizin GVS uçları Arduino'muza bağlanacak olan, yani 5 voltla çalışacak olan bölümümüz. Ancak gördüğünüz röle klemes bağlantısı ise burada daha yüksek gerilimleri kullanabiliriz. Onun için özellikle bu bölümde dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki bağlantı röle bağlantısının klemens şu şekildedir. Ortak ucumuz ortadadır. Eğer biz açık kontağını kullanacaksak NO yazan sağ taraftaki, kapalı olacaksa sol taraftaki NC yazan olması gerekiyor. Yani normalde open.
Yani açık kontak ne demek? Normalde açık. Biz Arduino'muzu tetiklediğimizde, kumandaya bastığımızda şu iki kontağı kapatarak iletkenden bu yönde bir akımın geçmesini sağlayacağız. Bu şekilde lambamız çalışmış olacak. Siz bunu evinizdeki anahtarlarınızda da kullanabilirsiniz. Anahtarınızda bulunan özellikle adi bir anahtardaki iki ucu buraya bir paralel çekerseniz hem anahtardan kullanabilirsiniz hem de bu şekilde bir uzaktan kumandayla lambanızı çalıştırmış olursunuz. Ancak 220 voltla çalışacak olan arkadaşlarımız biraz dikkatli olsunlar. Çünkü 220 volt bizim için biraz tehlikeli bir gerilimdir. Özellikle enerjisizken çalışalım. Şu an röleyi zaten enerji bölümünü bağlamadım. Öncelikle röle çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Daha sonra prizimize fişimizi takarak çalıştıracağız. Lamba bağlantısı nasıl peki? Lamba bağlantısı şu şekilde yapıyoruz. Öncelikle fişimizden gördüğünüz gibi fişimizden gelen iki tane kablomuz olacak. Bu iki kablomuzun bir ucunu direkt alıyorum. Direkt lambaya giriyorum. Yani normal fişimizden gelen, erkek fişimizden gelen kablonun bir tanesini alıp direkt lambamın klemensine bağlıyorum. Lambamın içerisinden gelen diğer ucumuzsa rölemize gidiyor. Yani direkt giriş ucunu lambaya bağladım. Lambanın içinden çıkan diğer ucumuzu alıp şu iki kordon kablosunun bir tanesi oluyor. Buradaki ortak uca bağlıyorum. Buradaki ortak ucun çıkışı ise en başta gelen fişimin diğer ucuna gelerek tekrar sisteme geri gönderiliyor. Yani bağlantı enerji geliyor. Lambamdan geçiyor. Kontakta bekliyor. Daha sonra rölemin kontağından gelen elektrik akımı ise buradan tekrar dönmüş oluyor. Arduino'muza bağlantımızı yapalım. Öncelikle röle bölümü için 2 numaralı pinimi kullanacağım. Bazı değişiklikler yapalım. Farklı bir Arduino kit kullandığım için bağlantısını şu şekilde yapalım. Üzerinde diğer Arduino modelinde olduğu gibi bizim için ekstra bağlantılar yok. Ama biz boardla bunu sağlayabiliriz. Öncelikle bir 5 volt alıyorum. Board'um üzerindeki kırmızıya yakın olan bölgeye bağladım. Bu ne demek? Buradaki 5 voltu şu kırmızıya yakın olan tüm pinlere vermiş oldum. Bir tane de GND alalım. Şasemiz. Bunu da mavi çizgiye yakın olan bölüme bağladım. Şimdi GND yani şaseye ihtiyacım olduğunda da şu mavi çizgiye yakın olan tüm pinleri kullanabilirim.
İnfrared alıcımı yine üzerindeki S ve G harflerini dikkat ederek S sarı sinyal ucum. Bunu A0 analog girişime bağlıyorum. V ve G ise boardda dağıttığım istediğim her yerden kullanabilirim. Yani kırmızı olan yerden gerilim G, V ucum. GND olan şase ise buradaki board'um üzerindeki şase bölümünden alabilirim. Bu şekilde uzaktan kumanda bağlantım yapılmış oldu. Gördüğünüz röle ise sinyal ucum yeşil. Yeşil alıyorum. 4 numaralı pinime bağlıyorum. Buradaki gerilim olan V ucum yine kahverengi. Kahverengi olanı buradaki artı kırmızıya yakın herhangi bir yere, GND'm de yine buradaki giriş beslememin çoklandığı istediğim yere bağlantısını yapıyorum. Bu şekilde enerjisizken bir deneme yapalım. 1'e bastığımda gördüğünüz gibi röle üzerindeki lamba yandı. Herhangi bir tuşa basıyorum. Lambayı söndü. Tekrar 1'e basıyorum. Rölem çalıştı. Tekrar 1 ile de sonlandırabilirsiniz. Bir tuşa bastığınızda uzun süreli basarsanız kumanda farklı bir kod göndermektedir. 1 numaralı tuşa uzun süreli basıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar kapattı. Ama normalde benim çalıştıran tuşum 1. 1 numaraya bastım. Çalıştı. Herhangi farklı bir tuşa bastığımda da kapatmış oldu. Bu şekilde farklı tuşlara farklı görevler siz de verebilirsiniz. Farklı alıcıları kontrol edebilirsiniz. Bağlantımız bu şekilde. Şimdi fişimize takalım. Normal lambamı bağladım. Kumandamdaki 1 numaralı tuşu infrared alıcıma tutuyorum. Şu an lambamın yandığını görmekteyiz. Tekrar farklı bir tuşa basıyorum. Lambayı kapat. 1 numaralı tuşa basıyorum. Şu an lambam yanmakta. Tekrar kapatıyorum. Söndü. Bu şekilde siz de uygulamalar geliştirebilirsiniz. Özellikle 220 volt için gördüğünüz röle modüllerini ya da siz de farklı modüller, farklı röle tipleri kullanarak bu tarz uygulamalar yapabilirsiniz.